Herkese selamlar, ben Mustafa. Bu videoda sizlere Coolify adı verilen PaaS çözümünü inceleyeceğim. Aynı zamanda kendim de öğreneceğim nasıl bir şey olduğunu. Uzun zamandır buna benzer araçlar kullanıyorum. CasaOS bunlardan bir tanesiydi ama CasaOS bazı şeyleri çok soyutladığı için yönetim biraz e, garip geliyor ve CasaOS aslında tam muadili de değil bu işin. O biraz daha self-hostingçilere özel, e, biraz daha kolaylaştırılmış bir U I sunuyor ama Coolify direkt bir PaaS çözümü. PaaS çözümü dediğimiz şeyler nedir? Platform as a Service adıyla anılan şeyler aslında. Bunlar işte Heroku, Netlify, Vercel daha önce kullanmış olabilirsiniz. Örnek verilebilecek teknolojiler bunlar. Yaptığı şey şu: bare metal ya da headless sunucularınızın, V M'lerinizin üzerine çeşitli U I'lar, çeşitli terminal araçları yüklüyor. Bunlardan bir tanesi genelde Docker oluyor ve Docker üzerinde çeşitli uygulamaları kaldırmanızı imkan tanıyan yapıları var. İşte kendi Compose dosyalarınızı kaydedebiliyorsunuz. .env dosyalarınızı kaydedip saklayabiliyorsunuz ve bunlar üzerinden aslında tüm sunucu üzerindeki uygulama yönetimlerinizi sağlayabiliyorsunuz. Buna imkan tanıyor. Şuradan zaten features kısmına gelirsek bakın, herhangi bir dil bağımlı olmadan, herhangi bir server bağımlı olmadan işte istediğiniz server'ı kurabileceğinizi, herhangi bir use case'e bağımlılığınızın olmadığını, işte herhangi bir serviste bunu kullanabileceğinizi ya da otomatik D B backup'larını desteklediğini, webhook desteğiyle beraber diğer C I C D pipeline'larına entegre edebildiğinizi, real-time terminal aracı sunduğunu, işte monitoring ve notification noktasında çeşitli araçlar sunduğunu ve böylelikle uygulama sağlıklarıyla server sağlığınızı takip edebildiğinizi, otomasyona dair çeşitli araçları sunduğunu ve aynı zamanda pull request deployment'larını desteklediğini, yani siz buna direkt aslında Git reposunu verdiğinizde de bunu dinletip muhtemelen çeşitli deployment süreçlerini yönettirebiliyorsunuz. Aynı zamanda da A P I desteğinde de oldukça güçlü bir A P I varmış. Muhtemelen diğerlerinin klonu bir şekilde ilerlettikleri bir A P I var. Hadi gelin şuradan hemen self-hosted'a tıklayalım. Şunu kopyalayalım ve kurulum işlemlerine geçelim. Ben burada bir tane sağ tıklıyorum ve container oluşturuyorum. Şu anda çok fazla yerim kalmadığı için e, kernel düzeyinde bazı şeyleri paylaşabilir ve daha hafif bir şekilde ilerletebilirim bu süreci. Coolify diyorum ve şuradan e, unprivileged seçili olacak ve nesting seçili olacak aslında. Bir tane oldukça zor bir parola belirledim. Bunu e, root parolası olarak buna tanımlıyorum. Template olarak buradan Ubuntu template'i seçeceğim. İlerle diyorum. E, SATA storage'ıma değil de normal N V M E storage'ıma kuracağım. Yaklaşık otuz gigabaytlık bir alan benim için şu anda ilk aşamada yeterli. Gerekiyorsa onu zaten arttırma imkanım var. dört core bir makine olması yeterli. İşte dört gigabaytlık dört bin doksan altı diyelim şuna. dört gigabaytlık bir memory. Aynı zamanda dört gigabaytlık da bir swap alanı verelim. I P v dört dinamik bir şekilde alabilirsin. Bridge olarak V M Bridge sıfıra bağlı şekilde devam edebilirsin diyorum. Burada hiçbir başka ayara dokunmadan oluşturduktan sonra başlatı seçiyorum ve finish butonuna basıyorum. Zaten çok kısa sürede L X G'yi oluşturacak. Zaten done dedi. Task'ı da OK dedi. Bakın burada zaten Coolify geldi. Root dedim ve belirlemiş olduğum zor şifreyi de şuradan tekrar kopyaladım. Girişimi sağladım. Burada bakın ilk defa kurduğum için ilk önce apt update işlemini yapalım ve paketlerin cache'ini çeksin, güncellesin. Hemen curl komutu var mı diye kontrol ediyorum. Curl komutu yokmuş. Apt install curl diyorum ve curl'ün indirme işlemini sağlasın. Evet, curl'ü de indirdi. Tekrar şuraya geliyorum. Bunu az önce kopyalamıştım ama bir daha kopyalayayım. Bunu yapıştırdığım anda artık direkt kurulum işlemleri başlıyor. Zaten burada size neyi kuracağını anlatıyor. İşte operating system olarak sen yirmi dört sıfır dörtlü baz kullanıyorsun. Ben bunun üzerine Docker kuracağım. Coolify'in çeşitli paketleriyle alakalı şu beta'yı kuracağım. İşte helper olarak şu var, real time olarak şu var. Docker pool'u e, bu subnet altında, bu I P'ler altında olacak. Registry olarak da aslında GitHub Container Repository kullanacağım şeklinde bunları teker teker bana söylüyor. Buradaki executing sürecinde neleri çalıştıracağını da söylüyor. Buradaki işlem yaklaşık üç dört dakika sürüyor. İnternetinizle bağlı olarak işte Docker'ı indirecek, e, Docker'ın kurulum işlemlerini yapacak vesaire gibi süreçler var. Bu sırada da canınızın sıkılmaması için çeşitli e, muhtemelen A I based e, şakalar yapıyor ya da bilmiyorum. Ama e, ben ikna olmadım. <laughs> Kurulum bittiği gibi geliyor. Evet, kurulum işlemi tamamlandı. Burada işte benim şu anda bare metal ya da işte headless normal sunucu üzerine kurduğumu düşündüğü için lokalden şunlarla erişebilirsin gibi şeyler söylemiş ama ben başka bir makine üzerinden erişeceğim için şuradan hızlı bir şekilde I P al diyorum ve e, buradan da I P adresini kopyalıyorum. Bakın iki yüz otuz yedi numaralı I P'ime kurmuş. Bunu aldım, şuradan yapıştırdım ve bunun sekiz bin portuna giriş yaptım. İlk giriş yaptığımda üyelik kaydı oluşturmamı istiyor. Aslında normal diğer providerlara benzer şekilde ilerliyor buradaki süreç. Hızlı bir şekilde burada üyelik kaydımızı yapalım. Burada aynı şifreyi kullanabilirim. Ve kayıt ol diyorum. Kayıt olduktan sonra buradan başla diyorum. İşte burada deployment'ı bir localhost'a mı ya da remote server'a mı yapacaksın diyor. Aynı zamanda bunu sorma sebebi neymiş bakalım. Burada diyor ki Localhost işte bunu kurduğun, evet, şu an çalışan yer. Remote host'ta S S H ile erişip aslında yönetmemi istediğim bir yer varsa bunu söyle diyor. İkisini de kullanabiliyor musun? Ben localhost, yani buradaki kurduğum Coolify instance üzerinden yönetimleri yapacağım. Ee, proje oluşturman gerekiyormuş. Burada bir tane proje oluşturdum. İlk projem. Ee, diyor ki kaynaklar konusunda diyor kaynak ilk kaynağını oluşturabilirsin diyor. Geldik, tamam. Buradan environment'ın production'mış. Tamam. Buradan ilk olarak istediğini seçebiliyorsun anladığım kadarıyla. İstersen database seç, istersen bir Docker file ya da Docker Compose'la beraber deployment'ı sağla ya da bana repository bağla diyor. Alternatif olarak burada da bir sürü uygulamanın aslında muhtemelen bunları Compose'la beraber ya da imaj dosyalarını çalıştırarak kuruyordur. Bunları da kurabilirsin diye kocaman bir liste vermiş. Ee, ne diyor? Notification'lar enabled değil. Tamam, kabul ediyorum. Ee, şu anda support etmek istemiyorum projeyi. İnceleyeyim, bir kararını veririm ona göre zaten. Ee, hızlı bir şekilde burada neyi indirebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir tane MongoDB instance'ı oluşturtabilirim kendisine. Ee, S S L açmak istiyor muyum? Açmak istemiyorum. Şu anda durabilir. İşte environment variables kısmına eklemek istediklerim varsa bunları ekleyebiliyorum. Server, ha, hangi serverlara deploy edebiliyorum? Persistent storage olarak diyor volume name ben bu seçtim. Gidip buradan bunları alabilirsin diyor. Güzel. İşte backup tanımlarını ne diyor? Database must be Hmm, okey, tamam. Ee, webhook olarak diyor ne diyor? Deploy webhook authentication required. Ee, ne diyor? For more details. Okay, details için gidelim. Basamadım. Details için gidelim, merak ettim. Ee, burada ne neyi deploy edeceğim? Hmm, bu deployment'ı herhalde tetiklemek için, yani şu start butonuna basmak içindir diye tahmin ediyorum. Ya da şu anda hiç başlatmadım. Bu direkt diğer ayarlar da olabilir. Ee, Okey, tamam, start diyorum. Burada hemen loglar açıldı zaten database startup sürecine dair. Burada Docker imajının çekimini gerçekleştiriyor, indirecek. Ee, buradaki indirme süreci bittikten sonra da bu Docker imajını kaldırıp zaten volume mappinglerini de görmüştük orada. Muhtemelen volume mapping'i de yapılmış bir şekilde MongoDB sunucumda çalışmaya başlayacak. Biraz bekleyelim bakalım nasıl olacak süreç. İndirdiği imajların çıkarma işlemlerini yapıyor. Ne diyor? Database started. Tamam. Burada işlemler bitti. Database'i şu anda başlattı söylediğine göre. Ben bu database'i başlattı. Bunu nerede görebilirim? Mesela servers dedim. Geldim. Buna tekrar tıkladım.
Bu ne diyor? Şu anda çalışan server. Bunu silme. Tamam. Bir silmeyeceğim. Projemin içine girdiğimde göreceğim muhtemelen. Aynen. Projenin içine girdiğimde burada database olarak bunu görüyor. Ben bu database ile alakalı mesela logları görmek istediğimde ne yapacağım? Burada logları görüyorum. Güzel. Terminaline bağlanıp bu database'in direkt işlemler yapabiliyorum herhalde. Aynen. Bu da güzel. Ben bunun scheduled backup desteği var. Buraya istediğim cron'u girdiğimde otomatik olarak bunun backup'larını alıyormuş. Ee, şu anda bir S üç yok diyor. Backup'ını alamam diyor. Haklı bu noktada. S üç tanımını girmedik çünkü. S üçü nereden giriyormuş? Buradan ekle dediğimde ben buradan name description, e, bunun region'ını girebiliyormuşum. Buradan validasyonunu yapıyormuş ve sonrasında S üç backup'ı alabiliyormuş. Bu da süper, güzel. Ee, çeşitli değişkenleri ekip bazında, yani pro, ekip bazında, proje bazında ya da ortam bazında tanımlayabiliyormuşum. Mesela production'da ben buraya bir tane environment variable tanımlayabiliyorum. Mesela credential dediğimde, bir iki üç dediğimde, bunu kaydet dediğimde artık bu credential muhtemelen proje projeyi tanımlı environment bazında production'da herkes tarafından kullanılabilir bir credential oluyor. Ben bunu bu projede herkesin kullanabileceği ya da bu takımda herkesin kullanabileceği şekilde de teker teker tanımlayabiliyorum. Güzel. Buraya kadar zaten Netlify'a benzer şekilde ilerliyor gördüğüm kadarıyla. Notification tanımı için bakın burada S M T P sunucusuyla beraber giriş yaparsanız belirli aralıklarda sunucunuzda ne olup bittiğine dair mailler alabiliyorsunuz. Bu da güzel. Bunu tekrar e, bilmiyorum, Resend bir tool ya da SaaS sistem herhalde, bilmiyorum onu. E, E-mail ile S M T P server'la bunları gerçekleştirebiliyorsunuz ya da Resend aracını kullanabiliyorsunuz. Burada A P I key verdiğine göre. E, Notification'larda ne ölçüde notification yapacağınızı söyleyebiliyorsunuz. Mesela success backup'ta, failure backup'ta bildirim gönderebiliyor musunuz? Aynı şekilde diğerlerinde de aynısı geçerli. Server'ınızda olan biten Docker olaylarıyla alakalı burada bildirimler gönderebiliyor musunuz? Güzel. Yukarıdan incelemediğim servers'a girdim. Bu buradan ek server tanımı yapabiliyorsunuz. Yani bir başka Coolify sunucunuz daha varsa, server'ınız daha varsa onu da buraya ekleyebiliyorsunuz. Sources kısmı muhtemelen uh, ne diyor? This is required. Tut, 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 tut. GitHub üzerinden uygulamanızı direkt olarak buraya eklemek için bunu kullanıyorsunuz. Benim şu anda öyle bir uygulamam olmadığı için bu kaynağı buraya eklemeyeceğim. E, proje inceledik, server inceledik, source inceledik. Destination kısmına bakalım. Destination'da muhtemelen ne diyor? Simple Docker Network. E, farklı Docker Network'lerinde muhtemelen giriş yapıp burada ilerletebiliyorsunuz. Yani şu sunucuda şuna gir gibi bir mekanizma yapabiliyorsunuz diye anladım. Aynen, buradan localhost seçili mesela ama Aynı network'te ya da başka bir network'teki başka bir yerde hedef alarak deployment yaptırabiliyorsunuz kendisine. Bu da güzel bir özellik. S üçe zaten az önce bakmıştık. Variable tanımları ile alakalı bu süreçleri zaten inceledik, gördük. Notification'ı inceledik. Key token ile alakalı süreçlere bakalım. Buradan private key'leriniz varsa isterseniz bunu U I'den oluşturmanıza imkan tanıyor. Güzel. İsterseniz de zaten elinizde olan bir private key varsa bunun buraya girişini yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada tag definition ile alakalı bir şeyler varmış. Ne diyor? Resource'unuza gidip bunu eklerseniz burada görebiliyorsunuz diyor. Burada terminal aracıyla beraber isterseniz kurmuş olduğunuz bare metal ya da işte headless sunucunuzun terminalinde değişiklikler, çeşitli komutlar çalıştırabiliyorsunuz. İsterseniz de Coolify'in burada araçları var. Bunlar üzerinde çeşitli şeyler çalıştırabiliyorsunuz. Ya da MongoDB biliyorsunuz az önce kurduk. Bu MongoDB üzerinde de çeşitli komutlar çalıştırabilirsiniz. İşte MongoDB mesela çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Kısacası çalıştırmış olduğunuz uygulamaların aslında terminal yönetimlerini buradan sağlayabiliyorsunuz bu uygulamadan. Profil alanında profilinizi güncellemek için çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Ayarlarda burada backup ayarlarınızı yapabiliyormuşsunuz. Backup ayarları kısmında ne var? İşte Coolify'in database'inin backup'ı ile alakalı bir scheduled backup tanımı yapabiliyor musunuz? Bunun e, frekansı ile alakalı bu günde bir kere olması lazım. Bunların tanımlarını yapabiliyorsunuz. Peki Coolify ne işe yarıyor? Coolify aslında CasaOS ile self-host yapacak birçok e, başlangıç düzeydeki insanın işini görebilirsiniz. Fakat CasaOS dediğim gibi çok basitleştirilmiş olduğu için biraz daha kurumsal, biraz daha e, kendi uygulamanızı deploy edeceğiniz noktada patatesleşen ya da yönetim araçları yeterli gelmeyen bir araç. Bu da sadece ev sunucusu kurdum ve ben artık işte Nextcloud kuracağım, onu kuracağım, bunu kuracağım demeyip aynı zamanda kendisi geliştirici olan ve deploy alması gereken insanların kurması gereken bir araç. Oldukça başarılı buldum. Birçok özelliği zaten burada e, Netlify'dan almışlar ve kopyalamış buraya koymuşlar. E, onun sunduğu özelliklerin aksine biraz da zaten platform bağımsız yapmışlar bunu. Yani Docker container'lar imkan verdiği sürece, Docker Compose dosyaları imkan verdiği sürece sınırsız alternatifleri e, belirlediğiniz sunucuya kurma imkanı sunuyor size. Arayüzü kolay, yönetimi de kolay duruyor. Zaten birçok özelliğini burada dolaşırken beraber öğrenmiş olduk. Benim de ilk defa araştırdığım, gördüğüm bir tool'du. Ben şimdi hızlı bir şekilde buradaki MongoDB'ye bağlantı kurup MongoDB'ye gerçekten bağlanabiliyor muyum bunu teyit edeceğim. Burada MongoDB üzerinden bağlanmaya çalıştığımda az önce görmediğim bir ayar kaynaklı bağlanamadığımı görüyorum. Burada şurada make it publicly available'la basmak gerekiyormuş ama public port'a ihtiyacım var diyor. Tamam, public olarak da üç bin portunu kullanabilirsin diyorum. MongoDB U R L internal Hmm, tamam. Public için de şu U R L'i kullanabilirsin diyor. Bana burada U R L'leri de vermiş. Bu gayet güzel bu arada. Şuraya geldim. Edit Connection String'e bastım. Bunu yapıştırdım. Benim L X C kurmamla alakalı bir mevzu olabilir. Şuradan tekrar kopyaladım. Her ihtimale karşı bunu aldım. Şunu yapıştırdım. Şuradaki localhost'u muhtemelen şununla değiştirmem benim için yeterli olacak. Şunu yerine şunu yazdım. Şunu sildim. Şunu sildim. Enter dedim. Evet. Artık bağlanabiliyorum. Burada neden public U R L'de localhost yazdı tam emin değilim. Orada bir kafası karıştı ama dediğim gibi o benim L X C'yi kurmamla alakalı bir şey. Siz muhtemelen V M'i kurduğunuzda böyle bir şeyle karşılaşmayacaksınız. Şurada bakayım internal'a ne yazmış. Internal'a da aslında aynı servisler, yani Coolify içindeki servislerin irtibata geçmesi için Docker host name'ini yazmış. Biz burada public erişilebilir seçeneğini seçtikten sonra aslında veri tabanına başka bir bilgisayar üzerinden bağlanabildik. Burada zaten bağlandığımızdaki çeşitli şemalarımızı da görüntülüyoruz. Evet, Coolify incelemesi bu kadardı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.